Merhaba, Selim Çavdar ben. PMS Alüminyum'un yurt dışı satış müdürü olarak yaklaşık 23 yıldır, 2001 yılından bu yana görevde bulunmaktayım. PMS Alüminyum olarak aylık 200 ton ihracattan yaklaşık 4000 ton ihracat rakamlarına kadar ulaşmış bulunmaktayız. 60'ın üzerinde ülkeye ihracatımız gerçekleşiyor an itibariyle. Bunu da tabii birçok ödülle, işte ihracatın altın yıldızları gibi, ISO 500 en büyük sanayi kuruluşlarının içerisinde yer almak gibi başarıları da hep birlikte imza atmış bulunmaktayız. Tabii bu başarıların altında tabii sadece satışı değerlendirmemek lazım. Yönetimden tutun üretime kadar bütün arkadaşlarla el birliğiyle başardık biz bunu. Akabinde tabii bu başarının en önemli unsuru da kurumsallaşmanın yanında aile kültürünün devam ediyor olmasıdır. Burada yardımlaşma yönetimden tüm bireylere kadar hep birlikte devam etmektedir. Birçok aşamadan geçtiğimizi düşünüyoruz. Çünkü bu işin okulu yok. Burada öğrendik her şeyi. Hem satışı hem alüminyumu. Biz PMS olarak sürekli değişimlere açığız. Yeni yatırımlarla, yeni hedeflerle. Fakat PMS'de değişmeyen tek şey misyon, kültür ve kalitesidir. Biz PMS Alüminyum olarak Teknosap'ta yeni bir yatırıma giriştik ve bu yatırımla birlikte çok daha kaliteli ve yüksek değere, katma değere sahip ürünler üretmeyi hedefledik. Burada daha çok otomotiv, raylı sistemler, savunma sanayisi gibi sektörlere daha fazla ağırlık vermeye başladık. Tabii biz satışçıların çok farklı bir misyonu var. Biz sürekli gelişime açık olmalıyız ve sürekli araştırma yaparak ülkemize, firmamıza yeni katma değerler kazandırmamız gerekmektedir. Bunu da sürekli çalışarak ve özellikle buna inanarak başarabiliriz ancak. Son olarak hem PMS Alüminyum hem ülkemiz adına bütün gayretimizle, çabalarımızla, sağlığımız el verdiği sürece hizmet etmeye devam edeceğiz ve bunda da büyük bir mutluluk duyacağımızı ifade etmek isterim. Teşekkür ederim.